Herkese merhabalar. Bugün 29 Ocak saat 15.20 civarındayız. Bugün pazar günü ve hafta sonu değerlendirmesiyle sizlerle birlikteyiz. Önümüzdeki haftayı değerlendireceğiz. Kritik bir hafta FED haftası 1 Şubat akşamında arkadaşlar. Burada Fed'in kararı açıklanacak ve diğer veriler de ekonomi takvime baktığımızda arka arkaya gelecek salı gününden itibaren, hatta Euro tarafında da önemli veriler bulunmakta. Çarşamba günü dediğimiz gibi Fed'in kararı var. Saat farkından dolayı artık 22 civarında açıklanacak. Asıl önemli olan 22.30'da basın toplantısında Powell'ın söyleyecekleri daha önemliydi tabii ki. Ama yine de burada kararın da etkisi olacaktır ilk başta. Ama sonrasında 22.30'dan sonraki hareketler daha belirleyici olacaktır arkadaşlar. Şu an bu verilerle birlikte biz hızlı bir giriş yaptık ama teknik olarak yine konuya döneceğiz. Temel manada baktığımızda Fed'in kararı önemli. 0.25 yani 25 baz puan artırması şu an bekleniyor gibi gözüküyor. Artık son faiz artışı olabilir arkadaşlar. 50 artırırsa bile arkadaşlar burada artık beklentinin bitmesiyle beraber bundan sonra faiz artırmayacağı için burada bir toparlanma gelebilir. Önemli olan burada arkadaşlar açıklamalar daha önemli olacak. Burada piyasayı yönlendiriyor çünkü Fed. Dolayısıyla açıklamalar önemli olacaktır. Şimdi teknik taraftan baktığımızda altın tarafından başlarsak. Altın tarafında arkadaşlar hafta içinde yaptığımız çok fazla yayın olmadı ama Twitter sayfamızdan da bahsettiğimiz arkadaşlar 1930 civarında bir bölge vardı. 1930'ların altındaki kapanışla beraber 1900'lere doğru bir düşüş başlayabilir ifade etmiştik. Ben bunun biraz daha hassas bir şekilde bakacağım ve son durumu size aktarmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar burada aslında 1932'lerden bir düşüş başladı. Ve arkadaşlar şu an 1917'ler 16'lara kadar gelmiş vaziyetteyiz. 1900'lere doğru bir geri çekilme olabilir demiştim. Ben o rakamı birazcık daha güncelleyeceğim. Şu an öncelikle bir günlük bazlı grafiğe bir uzaktan bakalım. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir yükselişimiz devam ediyor. Orta uzun vadeye baktığımızda. İsterseniz bir de aylık ve haftalığa bakalım. Aylık grafik gördüğünüz gibi yeşil yeşil 3 tane yeşil arka arkaya devam ediyor. Aslında çok hızlı bir yükseliş yaşadık. Biraz geri çekilme olması normal ve geri çekilmenin olabileceği noktayı da ben size söylemiştim. 1975'ler orta ve uzun vadede arkadaşlar kar satışlarının olabileceği yer. Oraya dikkat etmek gerekiyor. Biz 1950'lere kadar gelmiş vaziyetteyiz. Ama hem aylıkta hem haftalıkta arkadaşlar burada yükseliş trendi devam ediyor. Bir sorun yok. Yani orta vadeciler ve uzun vadeciler altın tarafında ben halen pozitifim. Kar satışta şu an yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Peki kısa vadeye döndüğümüzde kısa vadede dediğim gibi 1932'den bir düşüş trendi başladı. Twitter'dan da ben bunu söylemiştim. Bakın şuradaki çizgiyi biraz renklendirelim.
Açık maviyle gösterdiğim trend çizgisinin altına sarktı ve 1930-32 çok önemli değil. Bu seviyenin altında kapanışla beraberdi arkadaşlar burada bir düşüş trendi oluştu. Peki nereye kadar aşağı inebiliriz? Oraya baktığımızda arkadaşlar benim şurada bir çizgim vardı. O çizgide kabaca arkadaşlar şuradan geçiyor. Şu an 1900'ler civarının üzerine doğru gelmeye başladı. Ve dikkat ederseniz arkadaşlar bizim artık orta ve uzun vadede yükseliş trendi başladı dediğim nokta arkadaşlar 1689'lar civarındaydı. O noktadan beri arkadaşlar bakın şu çizginin altına hiç sarkmadık. Bu çizginin üzerine de kalmaya devam ediyoruz. O çizgiyi takip ettiğimizde de 1905'ler olarak karşımıza çıkıyor. Peki ben bir de kendi sisteme göre burada fibolarımı koyduğum zaman arkadaşlar karşıma ne çıkıyor diye baktığımda ise karşımıza arkadaşlar 1906'lar 1907'ler karşımıza çıkıyor. Yani bizim burada kısa vadede hedef noktamız arkadaşlar burası. Yani ben 1907'ler, 1910'lar, 1903'ler veya 1900'ler çok önemli değil. Benim hedef noktam kısa vadede. Ancak gördüğünüz gibi pembe bir, mor bir çizgi var. Orada destek noktasında onun üzerinde kaldıkça tekrardan 1930'ları zorlamaya çalışar. 1975'lere orta uzun vadede gitmek isteyecektir diye aktarmak istiyorum. Eğer arkadaşlar burada 1880'ler özellikle şuradaki pembe çizgi alttan gelen ana destek kırılırsa o zaman biraz işler değişmeye başlar. Yani orta vadede ve uzun vadede bir düzeltme olabilir arkadaşlar. Şu an düzeltmede bile değiliz. Orta ve uzun vadede. Sadece günlük vadede bir düzeltme var. Bu günlük vadedeki düzeltmenin sınırlı kalacağını anlamamız için 1905 civarının üzerinde kaldıkça sorun yok diye anlamamız gerekiyor. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça eklemeler yapılabilir mi? Yapılabilir. Maliyet düşürmeler yapılabilir diye ifade etmek istiyorum. Arkadaşlar durum bu kadar net size söyleyebilirim. Peki şimdi burayı kapattık. Gram altın tarafına geçersek. Ne dedik? 1906, 1905. Peki hesap yapalım arkadaşlar. 1906 diyelim. Dolar da 18.80 olsa 31.1 gram, ons 1 ons 31.1 gram olduğu için hesap ettiğimizde 1152 TL'ye karşılık gelen bir seviye arkadaşlar bizim denk geliyor gram altın tarafında. Burada da bakın arkadaşlar 1170 seviyesinin altında bir kapanış gelmesiyle beraber burada da bir kısa vadede düşüş trendi var. Hatta 1169 net rakamını vereyim. Burada da hedef dediğim gibi arkadaşlar arada bir 1158'ler var arkadaşlar. Oraya çok yaklaşmışız. O seviye ara desteği de atayım ben sizin için. Şurası da ara desteğimiz arkadaşlar. Bu destekten Veya arkadaşlar bir alt destek olan 1152'ler civarından dönmesini kısa vadede bekleyebiliriz. Bizim esas olarak 1145 üzerinde kaldıkça da orta uzun vadede yönümüz yukarı diye ifade etmek isterim. Arkadaşlar size durumu bu şekilde aktaralım. 1152 ve 1158'ler arkadaşlar iki tane destek noktamız. Direnç tarafında 1170, 1180 ve 1200'ler bulunmakta diye ifade edelim. Ve 1180 hedefimiz de burada gerçekleşmişti. Hatta biraz da üstüne gitmiştik diyelim arkadaşlar. Burada da durumu aktarmış olalım günlük bazda. Peki haftalığa burada da bir bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi haftalık bazda da kar satışlarının olduğunu görüyoruz ama bir düzeltme olmadığını, burada da yine pembenin üstünde kaldıkça sorun olmadığını görüyoruz. Yani 1140 üzerinde kaldıkça orta uzun vadeciler burada ekran bakmasın diyebilirim. Aylık bazda da arkadaşlar bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi burada da artık 1160'lar, 1158'ler daha önceki zirveydi aynı zamanda. Bunun üstünde kaldıkça, yeşil çizginin üzerinde kaldıkça yön yukarı 1250 ve üzeri burada gelebilir diye ben daha önceki yayınlarda ifade etmiştim orta uzun vadede. Burada da bir sıkıntı yok. Altında durum bu şekilde. Günlük bazda bir düşüş trendi var. Ama orta uzun vadecileri ilgilendiren çok büyük bir durum yok. Maliyet düşürmek veya yeni pozisyon açmak için değerlendirilebilir söylediğim noktalar dediğim gibi. Peki gümüş. Gümüşe baktığımızda arkadaşlar öncelikle aylıkta kaldık. Tamam. Aylığa baktığımızda arkadaşlar şöyle büyük resmi çekeyim. Günlük bazı çekeyim arkadaşlar. Grafikte bir kayma olmuş ama biz onu düzeltelim. Şimdi günlük bazda baktığımızda arkadaşlar bizim şu pembe trendin altına gelince ben biraz endişe yapmıştım hatırlarsınız. Dolayısıyla o noktadan sonra arkadaşlar böyle bir zigzag yapmaya devam ediyoruz. Pembe nokta yani 22.8'lerin altına şu an çok gelmesini beklemiyorum açıkçası. O noktaya kadar inebilir arkadaşlar. Daha altta daha kötümser durumda 22.3 demiştim ama şimdilik orayı düşünmeyelim. 22.8'lere kadar olan düşüşler. Dikkat ederseniz arkadaşlar burada bir yapıyı incelediğimizde evet şurası yükseliş sanki şöyle bir flama yapıyor. Tekrar yönünü yukarı doğru çevirmesi orta uzun vadeli trend desteğini kırmadıkça arkadaşlar burada devam edecektir diye sizlere aktarabilirim. Haftalık baza baktığımızda da arkadaşlar benzer bir durum var. Yani 22.8 üzerinde kaldıkça bir sorun yok diye ifade etmek istiyorum. Aylık bazda da şöyle bir dönersek arkadaşlar şu çizgiyi bir kayma olmuş. Evet gördüğünüz gibi buraya doğru gitmek istiyor. Oraya da yaklaştırırsak evet arkadaşlar 25 dolar hatta daha üstü orta uzun vadede gelme durumu mümkün diye aktarmak istiyorum. Haftalık bazda arkadaşlar burada bir miktar düşüşler olabilir 22.8'lere doğru.
Ancak buradaki durum dikkat ederseniz altından birazcık daha kötü. Yani haftalık bazda arkadaşlar buradaki şu pembenin altında kalması ve kırmızı çizginin altında kalması ben haftalık bazda da bir düzeltme olarak algılıyorum. Altında bu durum yok. Neden? Bunu hafta içerisinde ve geçtiğimiz hafta da değinmiştik. Ons altın, ons gümüş rasyosunda arkadaşlar bakın yükseliş devam ediyor. 83'ler gelebilir demiştik. Hatta 84'lere de bu hafta iğne attık. Daha üst noktalarda 85'ler söz konusu olabilir diye ifade etmiştik. Biz 80'ler üzerinde kaldıkça bu rasyo arkadaşlar günlük bazda bakarsak bakın burada 83'lerin üzerinde kalırsa 85'ler 86'ları zorlayabilecektir arkadaşlar. Buna dikkat etmek gerekiyor. O yüzden gümüş biraz zayıf kalıyor diye aktarmak istiyorum. Şöyle bir göstergelere bakıyorum. Esasında günlük bazda arkadaşlar biraz güçlenmeye başlamış gümüş tarafındaki harekete baktığımızda. Ama yani şuradan tekrardan yukarı atarsa yani yine 85'ler gelebilir. Dolayısıyla yani halen gümüş zayıf diyebilirim arkadaşlar. Şimdi geri döndüm. Arkadaşlar günlük bazda dediğim gibi 22.8'lere kadar inebiliriz. Haftalık bazdaki grafik de bunu destekliyor özetle. Ama aylık bazda arkadaşlar burada bir sorun yok. Halen yön yukarı. 26'lar gelme ihtimali devam ediyor diye aktarmak istiyorum. Ons gümüşte durum böyle. Peki ne dedik? 22.8'ler arkadaşlar. Günlük bazdaki gram gümüş grafiğini açtım. Burada şöyle bir destek vardı 13.80'lerde Fibo olarak 22.8 çarpı 18.8. Tabii kabaca bakıyorum 31.1 grama böldüğümüzde evet 13.80'ler görülüyor. 13.80'lerin üzerinde bence kalmaya devam edecektir gram gümüş. Bu noktalarda biraz bant hareketi yapabilir. Yani şunu demek istiyorum. Şu şekilde bant hareketi şu flamayı yukarı doğru kırıp devam edecektir diye ben orta uzun vadede bekliyorum. Koşulumuz burada 13.80 üzerinde kapanışlara devam etmesi. Peki yukarı doğru flamayı katlarsa arkadaşlar aşağıda 13.80 üstte 14.80 1 lira yukarı doğru katladığımızda da 15.80'ler 16'lara doğru bir hareket karşımıza çıkabilir. Bunun için biraz sabretmek gerekiyor orta uzun vadeci arkadaşlar için ama kısa vadede bir miktar daha aşağı gelebiliriz. Dediğim gibi 14-13.80 aralığı burada bence kısa vadede fırsat olarak gözlenebilir veya orta uzun vade için ekleme yapılacak noktalardan bir tanesi diye ben düşünüyorum. Ve burada arkadaşlar şu lacivert çizginin üzerine kaldıkça çok büyük bir sorun yok. 14-30'ların 28'lerin üzerinde kaldıkça burada üst nokta 14.80'ler zorlanacak. Eğer 14.28'in altına gelirsek de bu sefer 13.80'lere doğru bir hareket olacaktır. Şu an tam ortada diye aktarmak istiyorum durum.
Peki altın gümüş böyle arkadaşlar. Gümüş biraz daha kötü altına göre. Günlük bazda biraz düşüş trendi var, kar satışları 1905'lere doğru. Gümüşte ise yatay bir durum var. Dediğimiz gibi gram tarafında da 14'ler civarı sanki burada iyi bir destek gibi. Peki borsaya geçtik arkadaşlar. Borsada söylediğimiz bazı açıklamalar vardı. Teknik olarak arkadaşlar ben 24 Ocak tarihinde, bu saat hatta 8.43 tarihinde burada bir kritik rakam var demiştik. 5230'lar civarında bir bölgenin altına kapanış yaparsak yataya altına doğru gideriz demiştik. Bakın yeşil çizgi üst tarafın yukarı doğru gitmesini sağlayacak, kırmızı da aşağı doğru gitmesini sağlayacak demiştik. Tobo veya obo özellikle. Burada arkadaşlar kırılmasıyla beraber ben 4950 ve 5050 hedefini vermiştim 25 Ocak'ta ve sonrasında arkadaşlar grafik bizim tam da 5020'ler civarına, yani söylediğim noktaların arasına geldi. Burada iki tane kritik nokta vardı. Biri 5500, alt tarafta da 4700'lerdi. 4700'lerden biz iğne atsak da güçlenmiştik. 5500'leri hedefledik. Şimdi burada arkadaşlar bazı senaryolar oluşmakta. A, B, C, pardon arkadaşlar bu değil. Daha önce de söylediğim A, B, C, D, E şeklinde bir formasyon oluşabilir demiştik. Kötü durumda testere piyasasında burada olduğu gibi, burada olduğu gibi bir hareket görebiliriz. Şimdi kötü durumda baktığımızda benim düşüncem arkadaşlar, hemen atıyorum ben oraya iğnemi. Arkadaşlar burada benim borsada kötümser tabloda beklediğim dip noktası 4000 civarı arkadaşlar. Ayrıca yine dolar bazlı grafiğe baktığımızda ben 305 dolarlar, 315 dolarlara geldiğim zaman bir kar satışı yiyebiliriz diye ifade etmiştim. Oraya gelmeden biraz önce ve 300 dolarlara geldikten sonra arkadaşlar kar satışı gelmişti. Ve 260 doların da altına sarktıktan sonra ama yine de üzerinde kaldık. Şimdi alt tarafta eğer gelirsek, ben gelsek gelsek şuralara doğru geliriz diye düşünüyorum. Artık çünkü şu rengi dolar bazlı grafiği açtığımızda şuradaki grafiğin kırıldığını düşünüyorum. Ve dolayısıyla artık 210 dolarlar bizim için bence ciddi bir destek. Peki 210 dolar bugünün kuruyla çarptığımızda 3950'ler yapıyor. Tabii ki bu kur böyle kalmayacak. Diyelim ki 23 dolara gidersek diye baktığımızda 210 ile çarparsak 4800'ler karşımıza çıkıyor. 4800'lerde arkadaşlar şimdi bulunduğumuz noktalarda geçiyor. Zaten oralara doğru da çok yaklaştık. Yani 4800-4900'ler artık bence iyi bir destek diye sizlere söyleyebilirim.
Onun haricinde arkadaşlar başka doları nasıl tahmin etmeye çalışacağız? Dolar çok fazla götürmeyeceklerdir diye düşünüyorum ama burası Türkiye, normal enflasyona hesaplandı 27-28 dolar burada hesaplanıyor. Uzun vade için baktığımızda diyelim ki 27 28 olsun arkadaşlar, 27,5 olsun ortası. Burada 210 ile çarptığımızda aslında 5800'ler orta uzun vadede bizim yine tepe noktamız olabilir. Yani aslında burada dönmesinin sebebi de dolar bazlı uzun vadedeki tepe noktası burası olabilir diye arkadaşlar dönüş yapmış olabilir. Burada kar satışı o yüzden gelmiş olabilir. Artık buradan yukarı gitmesi zamansız olarak çok kolay olmadığı için belki kar satışına geldik. Zaten teknik de bunu destekliyordu. Bakın burada bir direnç vardı. Hatta ben o çizgiyi kaldırmışım. Şuradan bir direnç çizdiğimizde de bakın aynı noktada çakışıyordu. Hatta 6400'e gitse de orada da bir dirençle karşılaşabilirdi. Şu an arkadaşlar bu kanalın sarı kanalın içerisinde halen bulunmaktayız. Dolayısıyla bu enflasyon yükselişi halen bitmiş değil. Biz bu sarı kanal yani 4900'lerin üzerinde kaldığımız sürece kabaca 4900, 4950 üzerinde kaldıkça bizim hareketimiz devam eder arkadaşlar. Onu çizgiyi de ben şöyle yukarı doğru çekeyim artık. Burada bizim hedefi noktamız da burada çalışmıştı. Onu da artık siliyorum. Ve dikkat ederseniz 5500'lerde bir pembe çizgi koymuştuk. Bakın o seviyenin üzerinde de kapanış yapamadık. Gerçekten çok güzel çalıştı. 5480 hatta bu seviye. Onun üzerinde kapatsaydık biz burada 6300 6400'lere doğru gidecektik arkadaşlar. Dolayısıyla orayı da aşamadığımız için, çünkü yani bu sadece bir tepki hareketiydi. Şimdi tekrar onun bir salınımı gerçekleniyor. Yani testere piyasası denilen hareket oluşuyor. A, B, C şeklinde de arkadaşlar hareket bitebilir. Veya bu hareket daha da derinleşerek demin de çizdiğim şekilde benim eğer o hareket gerçekleşirse A, B, C, D, E şeklinde gerçekleşirse bu durumda arkadaşlar 4000'ler de gelebilir. Buna dikkat etmek gerekiyor veya 4400'ler de arada bir seviye olarak karşımıza çıkıyor. Onu da bir hesap edersek 4400 bölü 18.9 olsun. Evet, 230 dolarlar civarında bir bölge. Onun karşılığı burada arkadaşlar şurası var. Bakın şuradaki tepe 227 civarında. Peki onu da hesap edelim. 227 çarpı 18.9 diyelim. 4300'ler civarı. Baktığımızda 4300'ler civarına, evet burada TL bazında şuralara denk geliyor. 4400'ler, 4444. Dolayısıyla E noktası da burada bitme ihtimali var. A bölgesi tabi biraz daha yukarıda, yanlış çizdik aslında. Şöyle bir hareket olabilir ve sonrasında arkadaşlar yeni bir trend başlayacaksa başlayacaktır. Yani buradaki gibi A, B, C, D, E şeklinde yukarı doğru gitmiştik. A, B, C, D, E yukarı şeklinde devam ettik. Bunun da tamamen temel durumlara bağlı olduğunu söylemek zorundayız. Şimdi faiz artırılırsa farklı bir senaryo içerisinde hareket ederiz. Artırılmazsa farklı bir durum. Seçim sonrasında farklı bir iktidar olursa orada farklı bir durum oluşacaktır. Ama biz şu an mevcut duruma bakmamız gerekiyor. Mevcut durumda alt tarafta 4900, üst tarafta 6300 civarında bir hedef bulunmakta. Bu kanal içerisinde hareket ediyoruz. Ama orta noktada 5500 çok ciddi bir direnç. Alt tarafta da önemli bir destek 4900'ler diye ifade etmek istiyorum. Umarım size bu şekilde faydalı olmuştur. Ve ben 5230 altında kaldıkça da burada düşüş trendinin devam edeceğini günlük bazda söylemek istiyorum. Ne demiştik arkadaşlar? Burada biz 5380 altında bir kapanış gelirse düşüş trendi başlar diye ifade etmiştim. Onu da şöyle gösterelim, bulabilirsem size aktaracağım. Evet, 5370 stop demiştik ve o seviyenin altında kapattıktan sonra arkadaşlar bakın burada 1-2 güne netleşir demiştik. Altta 5000, üst tarafta 6000 demiştik kabaca. 4900, 6200 çok önemli değil. Ve 5000'lere doğru gelmiş vaziyetteyiz. Bu da teknik analizimizin doğru olduğunu bizlere gösteriyor. Peki şimdi borsayı da tamamladık. Şimdi neye bakalım derseniz arkadaşlar Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de arkadaşlar önemli gelişmeler olduğu için şimdi değinelim. Şimdi burada uzun vadede arkadaşlar hem günlük bazda hem haftalık bazda şöyle bir bakarsak pembe çizginin üzerine atmaya çalışıyoruz diye ifade etmiştim. Oranın üzerine atarsak burada orta uzun vadede 27-28 bin dolar hedefimiz olur demiştik. Yeter ki şu pembe çizginin üzerinde yani 22.000'lerin 22.300'lerin üzerinde kalalım demiştik orta uzun vadede. Ve şu an üzerinde kalmaya devam ediyoruz. Yani orta uzun vadede arkadaşlar burada bir yükseliş trendi yeniden başlıyor gibi gözüküyor diye ifade ettik ve şu an başladı günlük bazda ve orta vadede. Uzun vadede de arkadaşlar başlamak üzere gelecek ayda bu seviyenin üzerinde kapatırsak 22.400 üzerinde bizim hedefimiz belki de zamansız olarak Mart sonuna doğru 27.000 28.000'ler olabilir diye ifade etmiştik. Ve şu an arkadaşlar şu pembeyi kırdık, buraya da destek yaptık, güzel. Ve şuradaki dirençle arkadaşlar karşılaşabiliriz. Bunu birazcık daha hassas oturtursak karşımızda arkadaşlar 24.000'ler önümüzdeki hafta 24.500'ler karşımıza hedef olarak çıkabilir. Hemen orayı da ben direnç olarak buraya atıyorum. Burası bizim biraz uzak taraf arkadaşlar. Yakın tarafa ben elipsimi atıyorum. Şu şekilde. Evet, buraya halkamı koydum arkadaşlar. Direnç noktamız olarak. Burası da bizim artık desteğimiz oldu. Bunun üzerinde kaldıkça yönümüz yukarı. Kafa karışıklığı olmasın diye buraya siliyorum. Buraya desteğimiz zaten bulunuyor. Ve 24.500'ler Fed bozmazsa arkadaşlar gelecek gibi gözüküyor benim görüşüme göre. Peki arkadaşlar Bitcoin'de durumu ifade ettik. Brent petrol.
Brent petrolde arkadaşlar bizim 90'lar 91'ler civarında ciddi bir direnç olduğunu ifade etmiştik. Günlük bazda da 87 dolar etrafında şu an dengelenmeye çalışıyoruz ama net bir durum yok. Biraz yataya sarmış durumda. Normal arkadaşlar çünkü sert bir yükseliş yaşadı. Şöyle bir yükseliş, şimdi şöyle bir yatay hareketten sonra 90'lara veya tekrardan 84'lere doğru gidecektir diye düşünüyorum. Şimdi bu da yine FED'le alakalı tabii ki. Peki haftalık grafiğe bakalım arkadaşlar. Haftalık grafiğe baktığımızda aylık grafikten başlayalım ya da aylık grafikte arkadaşlar burada çok ciddi bir direnç karşımıza 90'larda çıkıyor arkadaşlar. Burada çok dikkat etmek gerekiyor. Ben 90'lar sanki gelecekmiş gibi geldi bana. Sanki oraları test edecekmiş gibi geliyor. Ama 90'ları geçer mi, geçmez mi? Şu anki şartlarda sanki 90'ları geçmez gibi geliyor bana. Tekrardan 84'lere gider gibi geliyor bana. Önce 90 sonra 84 olacakmış gibi geldi ama burada tamamen yine jeopolitik olaylara tamamen bağlı diye düşünüyorum. Eğer herhangi bir gelişme olmazsa 90 sonrasında 84 kar satışı olacakmış gibi geldi bana uzun vadede, orta vadede. Grafiğe baktığımızda haftalık bazda da yine 89-90'lardan sonra 85-84'lere doğru bir geri çekilme olabilir diye düşünüyorum. Ama yönümüz şu an haftalık bazda yukarı ve şuradaki 84-85 desteğini de buraya koyalım arkadaşlar. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça 89-90'ları zorlayacaktır. Kaldı ki zaten 89.20'leri görmüşüz. Şu çizgiyi birazcık daha aşağı çekebiliriz. Yani buralara arkadaşlar biraz dikkat etmek gerekiyor. Kırabilir mi? Kırabilir tabii ki. Çünkü bir gelişme olur arkadaşlar. Burada Rusya, Ukrayna'da gelişen bir gelişmeyle beraber veya bu sabah okudum. İran ve İsrail arasında bir gerginlik var. İsrail uçaklarının İran'ı vurduğu söyleniyor. Dolayısıyla petrol fiyatlarını bu artırabilir yarın sabah açılışta. Dolayısıyla bu 90'lar belki işte kasıtlı yapılıyordur. Bunu bilemem ama buralar kırılırsa arkadaşlar daha üst noktalara gidebilir. O durumda da neresi olur derseniz hedef, şuradan bir fibo çektiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten burası 90. 90'ı açtığımız zaman 99'lara kadar petrolün önü açık gözüküyor. Sert hareketler olabilir arkadaşlar. Yani 90'ları geçmesi kolay değil, 90-91'leri. Geçerse de sert hareketler olacak. 93, sonrasında 96 ve 99 hedef gözetmeliyiz orta uzun vadede. Ancak artık dirence doğru yaklaşıyoruz. Tabandan bakın arkadaşlar, ben 75-76 doları tespit etmiştim ben dip noktada ve şu anda tepe noktasını 90-91 olarak gösteriyorum.
Eğer geçemezsek 91 bölü 75 dediğimiz zaman %20'lik bir yükselişi Brent'te yakaladık. Kar realizasyonu gelecektir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Demek istediğim o. Şu mavi çizgi tekrar Fibo'nun olduğu noktaya çekelim. 90 civar direnç. Alt tarafta 85 pivot. Onun altında ise 83, 84. Daha altlar şimdilik düşünmeyelim diye ifade etmek istiyorum. Durum bundan ibaret. Evet arkadaşlar, uzun bir yayın oldu. Detaylı bir şekilde aktardık. 1 Şubat tarihi çok kritik. Burada çok veri var. Evet, ertesi gün Perşembe ve Cuma günü de arkadaşlar veriler devam ediyor. Yani bir gün içerisinde bir kararla her şey netleşmeyecek. Onun sonrasında da hareketler devam edecektir. Tabii ki saat 22'deki karar önemli. 22.30'daki açıklama daha da önemli ama bununla piyasa yetinmeyecektir. Sonraki gündemi de takip edecektir diye düşünüyorum. Teknik olarak takip etmek isterseniz de ben size önemli rakamları verdim. Herkese iyi hafta sonları. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.